Ha, rüzgar kesildi. Olacak şey değil. Hafif şöyle yapacağım. Ha, tamam. İnanılmaz rüzgar kesti bir anda.
Az kaldı abi ya. Çoğu gitti, azı kaldı.
Az kaldı. Yani sağlı gidiyorum, rüzgarı öyle alabiliyorum. Evet, çeviremiyorum. Dağlarınıza bakın.
Allah, ne oluyor lan? <laughs> Aklım gitti ha. Hiç beklemiyordum.
Rüzgarı ucuyla alıyorum ha. Ucuyla ucuyla. Yalnız bizim şey nerede? Şurada. Ha, burada rüzgar biraz daha şöyle. Şimdi karşıdan dalıyorum. Satıcı mereti nerede acaba ya? Çok merak ediyorum. Kayalar var. Ve kayaların yanından geçelim. Kayalar var ya. Şöyle yandan geçelim. Araya yemeyelim. Şuradan aradan geçebilir miyiz? Ona bakıyorum.
Yani boğazımı ıslatacağım işte, yanıma aldım. Yok, mikrofonu kapatmadım.
Böyle burası ne kadar kayalık, farkında mısınız? Baksana ya.
Evet.
Acayip.
Abi solla abi. Abi solla abi. Aman abi yanarız abi. Sol abi. Yok yok, kafayı <laughs> kapatmıyorum ben, kapatmıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sollu. Burası işte.
Abi.
Orada ne de var orada.
Abi.
Dur dur. Var ki. Ova mı var orada?
Burası kara orman. Burada bırak gemi istiyorsan ya. Solda mağara var, gördüm. Atıyorum. Ama sol...
Evet.
Şöyle baksak. Baktığım yerde.
Aa bak nasıl büyük hata gördün mü? İleri attım direkt. Yapmamam gereken hataları yapıyorum. Bana yakışıyor mu ya? Böyle hafif. İleri attım, algılamadı hemen. Çünkü rüzgar yok.
Abi dur abi.
Dur, dur zaten bırakacağız galiba.
Tamam dur. Zaten oturdu zaten. Oturdu, tamam, boş ver. Buradan ittiririz bunu biz. Dibimizde zaten.
Hadi gel.
Mağaraya girelim mi önce?
Gerek yok ki. Portal kuralım şuraya bir yere.
Yok ama ya. Kaynaklarımızı harcamayalım abi. Gerek yok.
Portal kuralım bir yere. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Önce şey yapabilir miyiz? Beni bir dinlerseniz sizden nacizane.
Heh. Dinliyorum abi. Söyle. Aa, yaban mersini. Yaban mersini varsa kimse...
Odun, odun, düz odun, düz odun, düz odun.
Düz odun mu istiyorsun?
Evet. Bir dinleyin.
Bunlardan çıkar.
Ufak ufak ağaçlar var ya.
Evet. Ufak ağaçlar bu bozuculardan çıkıyor ya.
Bunlar lazım. Yok, bana düz odun lazım. Biraz lazım.
Tamam bak şunları hemen dövelim. Kaç tane istiyorsun?
Yani bakacağız.
Lan bu stamina ne zaman bitti ya?
Ne zaman bitti ben de bilmiyorum bu arada.
Allah Allah. Abi 6 tane yeter mi?
Yine gemi nerede? Gemi nerede? Bir dakika. Gemiyi unutmayalım. Heh, gemi biraz uzakta kalmış şuraya.
Ha şey mi yapacaksın? Tamir şeyi mi yapacaksın?
6 taneyi bilmem. Yok yok yok. Tamir şey falan yapmayacağım. Abi onu koydun çok güzel. Tamam. Bir dakika. Biz hemen böyle bir saniye müsaade. Tecrübelerine dayanarak.
Tamam abi. Hemen yardımcı olayım.
Odun lazım. Odun atabilirseniz üzerinizde odun varsa. Düz odun ama şey değil.
Böyle kapatalım mı etrafını?
Yani şöyle şöyle hemen o kadar gitmene gerek yok. Şunu kır, şunu kır.
Dur zaten bitti. Sen onunla devam et abi.
O kadar gitme. Portal koruyacağız. Portal koyacağız. Koyacağız yani. Etrafı portal koyacağız.
Ha, buraya mı koyalım diyorsun portalı?
Evet buraya çok yakın.
Tamam dur abi.
Yakın değil mi bakayım? Ama dibinde ya.
Biraz mesafe var.
Olmaz o kadar da. Ormandayız ya ne olacak?
Log dediği şey mi ya acaba? Kaliteli verme bana.
Yok dediği şey. Yok şey.
Yo normal ver, normal ver.
Kütük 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 veriyor.
Al abi ben sana atıyorum.
Ağaçlar, buradaki ağaçlar kütük verir.
Al al.
Yaramaz hiçbir.
Ah tamam buluyorum sen.
Tamam, tamam hemen şurayı bir kapatalım.
Sıkıntı yok.
Bu kadar sıkıntı olmasın.
Çam mı bu? Çam.
Yokken gelemezler de biz buradayken gelirler ama biz gideriz.
Evet. Ondan sonra bir bakmışız.
Portal yok.
Kimsecikler yok.
Çünkü o. Ben şeyi bilirim ya ben
Açık liman da mantıklı. Evet. Açık liman da mantıklı. Var abi daha verebilirim.
şeyden kaçarken ovadan kaçarken benim portalımı kırdılar ya. Ben kaçtı. Benim arkamdan portalımı kırdılar. Çünkü neden açıkta koymuştum. Mesela. Ve bunlar her şey tecrübeyle sabit.
Evet. Bak tekneleri suya indirmek için 2-3 parça kırıyordum diyor.
Tamam hallettim. Portalı da koyacağım buraya.
Oo sen bayağı yaptın ya. Güzel oldu güzel.
Portalı bende yok malzeme, sende var. Hadi koy portalı.
Bende var. Tamam koyuyorum abi buraya.
İçeriye portalı. Bitsin.
Şöyle yanlamasını atayım şuraya. Bir dönerse arkadaş. Dönmek istemiyor. 7'ye bas artık. 7'den başka her şeye bastım anasını satayım. Şöyle olsa buradan çıkılır. Girilir de. Tamam.
Gidip şeyi alalım dur.
Ha ne alacağız? Kadim tohumları.
Kadim tohumu alacağız. Bir yazdım mı? Yazmamışım. Dur.
Bekliyorum seni burada.
Kadim tohumları aldım geliyor.
Tamam Ali tamam. Oduna ihtiyacımız yok tamam.
Bitti olay ya Ali.
Ali'ye bir iş verdi mi var ya. <laughs> Kökünü kurutana kadar devam ediyor.
Ha yukarı portal kurmuşsunuz. <laughs>
Ha tepeye kurdum.
Peki neyse bir yerden geçeriz yukarıya herhalde. Vardır öyle bir şey.
Lan nereye atıyorsun lan? Fark etmedi.
Tohumlar nerede?
Tohumları niye bulamıyorum? Ben buraya koymuştum. Buldum. 3 tane gerekiyorsa aldım.
Abi yakarsın bizi bak, tohum yok falan deme.
Yok yok, var var.
<laughs> Yakarsın bizi burada. Bu saatten sonra geri dönüş yok.
Vallahi öyle. Dur şimdi. Çatıya çıkmak var.
Oy. Biraz şimdi hoplayıp zıplayacağız.
Geldim. Oh, hoplaya zıplaya geldik ya. Geldik.
Ben de şöyle hafiften bir keşif yapayım.
Ya şu çok engelliyor bizi ya.
Nerede? Dümdüz karşıda zaten.
Bir dakika. Şey çok engelliyor bizi.
Aa burada da mağara var abi.
Öyle yapayım.
Selamun aleyküm gençler. Şöyle gelin bakayım bir. Bir konuşalım gelin arkadaşlar.
Şöyle. Bakın mağarayı şimdi. Direkt boss abi. Boss'a geldik. Boss'a gidiyoruz.
İşaretleyeceğim mağarayı.
İşaretle geliyoruz tekrar. Portalımız var.
Aynen öyle. Tamamdır.
Var bakayım. Zaten şurası.
Bak bıktım diye bağırıyordu yine geyikler. Bıktım.
Elimizde ne var? Böyle bir sürü şey var mı? Yok. Şu var. Şunu atalım artık. Bu yaramaz. Çöp, mert, tohumdur. Nedir anasını? Mağarayı işaretledin değil mi?
Mağarayı işaretledim.
İşaretlim bulunsun. Mağara diye işaretledim. Lazım olursa halat çekirdeği almaya geleceğimiz bir yer.
Bıktım.
Buraya çıplak yürünür ya. Çok yakın çünkü.
Çok yakın çok. Abi yıldızlı geyik misin sen? Hoppa.
Tane olduğuna emin mi? Problem orada.
Ne abi?
Tane olduğuna emin bir şey.
Hı hı.
Ha, her tarafta şey var yalnız ha. Bunlar bizi çok rahatsız eder. Şunları bir temizleyelim valla. Ben size söyleyeyim.
Tamam abi. Evet evet gereksiz. Ya taş atma ya. Ne pislik adamlarsınız. Taşla kavgaya mı girilir arkadaş, ben anlamadım ki ya. Dur kalkan almamışız. Vur bir tane bana. Bana vur bir, beni bir gaza getir. İşte şu yukarıda kalınca vuramıyorsun. Çok ayar oluyorum şu duruma. Ha.
11 tane daha al. Şey var burada. Ok, yay, ok var. İsteyen alsın.
Ben alırım.
Yok. Neydi onun adı? Çok. Çakmak taşı.
Alevliyi taktım şimdi abi.
Var bak burada. Evliyi takacağız zaten.
Aynen aynen.
Ali nerede?
Ali Bey, Ali Bey danışmaya lütfen.
Ali Bey sizi buraya alalım.
Mevzuya lütfen. Bak etrafımız full şeymiş bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak Ersel abi. Etrafımızda full şeyler var. Bu kadim tohumun çıktığı o yanan şeylerden var.
Nerede?
Dur Ali gelene kadar şu geyikleri halledeyim ben ya.
Aa şurada geyik var şurada ya. Geyiği alalım.
Aa, alevli ok var bende, dur.
Sen alabildin mi?
Dur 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 dur.
Dur. Benimki uzağa gitti. Bir alalım ya. Ne olmaz ne olmaz.
Nereye düştü o manyak? Ben aldım, bayağı geyik avladım ya buraya geldiğimden beri. Allah'ım düştüğümüz yere bak.
Yok şunu bir alalım ya. Olmaz ne olmaz. Bu da bizi rahatsız eder.
Ne o abi? Şey mi diyorsun?
Yuvayı alalım.
Neredesin sen? Karşıya mı gidiyorsun? Ha, tamam.
Şunu aldık mı? 4 oldu.
Ha, tamam.
Mis gibi.
Tamam. Üremezler en azından.
Evet. Başka var mı?
Ya başka vardı, uzakta vardı abi.
Yakında. Gör.
Çok yakında yok. Şu an çok yakında öyle bir yerleşim yok yani.
Ha, tamam. Bakalım kaç tane istiyor. Basıyorum ha. Geliyorum oraya basıyorum.
Gel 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 hemen.
Canlarınız falan tamam mı? Bu arada.
Benim her şeyim var abi.
Elektriği basın bakalım. Geliyorum yanına.
Basacağım, gelin abi toplanın. Ali gel.
Sen de gel Ali.
<laughs> Staminası bitti.
<laughs>
<laughs> Sürünüyor oralarda. Gel buraya. 3, 2, 1. Bak bak bak, hareket yapma. Bak hop.
Ali beni duyduğunu umut ediyorum. Şu sütunların arkasından hareket yapacağız. Aha iskelet geldi bir dakika.
Aynen öyle. İskelet geldi. Abi biraz seri olalım. Elektrik bitmesin. Hop kafaya ne çaktım ben. Hadi abi başla.
Ali buraları boss yıkamıyor. Bunun için bunun arkasına sakla.
Bak.
Anladın mı? Demek istediğimi.
Sürekli sütun arkasında kalıyorsun. Ondan sonra bu böyle sarmaşık gibi bir şey atıyor. Geldiği an kaç. Topuk. O kadar. Başka hiçbir şey yok.
Evet.
Hep sütun arkası.
Başka hiçbir şey yok.
Hadi abi başla. Gel lan. Ağaç adam.
Sütun arkası. Bunun kıramadığı tek şey bunlar.
Biraz büyük bir arkadaş.
Okunu al. Okunu al, şeyini al. Ateşli okunu da al eline.
<laughs> Bismillah diyor.
Yayını al, ateşli okunu al.
<laughs> Selam.
Selamun aleyküm. Biz geldik.
Boş ok atmamam lazım. O sarmaşıklar geldi mi topuk.
Bak bak kıramıyor ki.
Öyle bir de müzik vermişler ki sanki çok.
Sarmaşıklar geldi. Sarmaşıklar geldi. Kaç hemen tek değiştirin.
Bana da geldi sonunda.
Hemen direkt. Bu kadar. Hemen direkt. Hafiften bir darbe yedim ama olsun.
Ah, staminam bitti.
Ha.
Ama gel geldi topuk.
O bayağı her yere geldi abi bu sefer.
Bak.
Önümüze geldi. Kötü oldu. Gel kanka böyle seni böyle alalım.
Kaç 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 kaç. Stamina yok. Stamina yok.
Benim de yok.
Şöyle. Hafiften şu taraf. Bak bu taraf rahat. Hop kaçtım. Hop abi buradaymış meğerse.
Ha şöyle. Fake attım şerefsize. Böyle yere vurmakla artist yapamazsın bize ha. Sana şimdiden söyleyeyim yani. Ben alevli okta değil miyim ya?
<laughs> Öyle canım öyle.
Ulan alevli ok atmıyormuşum ki ben sabahtan beri diyorum niye az vuruyorum. Ali kaç oradan.
Bayağı, bayağı darbe yedim. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Lan yürümesene.
<laughs> Acımadı ki, acımadı ki.
<laughs>
<laughs> Bak o nerede ben neredeyim? Bak bak bak.
Abi görmedi seni.
<laughs> Vuruyor da vuramıyor.
Aynen. Bak bak ezmeye çalışıyor seni abi. Ben şu staminamı fulleyim bir.
Acımadı ki, acımadı ki.
Lan. Şerefsiz.
Ben tutuyorum bunu bu arada. Siz şey yapabiliyorsanız yapıştırın.
Duvarın arkasına geçiyor ya bir şey yapamıyor. Darbe yemiyor bazen. Ama bayağı canı bitti bu ya. Bir şey kalmadı bunun.
Ha, ben kaçıyorum buradan. <laughs> Hoppa.
Ciddileşti diyorsun.
Yok şey çıkarttı ya.
Bana yürüyecek şimdi bak bak. Bana yürüyecek bak. Aa yürüyor.
Beni sevdi o. Beni sevdi sanki. Beni sevdi. Hoppa. Ben arama şey koyarım. Mesafe koyarım seninle bak. Baba dönelim hadi.
<laughs>
Bak bak bak. <laughs> Siz indirin bu arada. Yapıştırın yani. O bana taktı ben bana taktı.
Tak. <laughs> Gülmekten ateş edemiyorum ki abi, elim titriyor ya. Hay Allah'ım yarabbim dur.
Ama acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Baksana bak. Ersel abi odak oynuyor adam ya.
Gel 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 buradayım ben buradayım. Bak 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 bak.
Ya salak gel buraya gel. Gel buraya gel. Hey.
<laughs>
<laughs>
Abi boss mu kesiyoruz? Allah'ım yarabbim ya. Ne yapıyor bu aptallar?
Aptallaştı bu arada. Hop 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 hop.
<laughs> Aha sonu çirkinleşti bak.
Bak şimdi burada çıkar. Hop ben kaçar. Ben kaçar, ben kaçar.
Çirkinleşti.
Hop buradayım. Gel bana gel, bana gel. Ya bana gel, bana gel. Bana gelir o, bana gelir. Da bir tane atayım. Yakışsınlar. Hop.
Stamina bitti.
Buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım güzelim, buradayım. Bak bak bak. Bana sevgisi fazla yalnız ha nedense.
Evet evet.
Ya seviyor beni. <laughs>
<laughs> Hala peşinden odaklandı sana, yemin ediyorum.
Tamam. Hadi ben gittim. Sevgilim görüşürüz. Hadi bak buraya gel şimdi. Temiz burası bak.
Bağırma lan. Bittin zaten.
Size taktım bu sefer. Ama ben bu arada indiririm onu.
Hoppa.
<laughs> Hoppa.
Hadi geçmiş olsun.
Gördün mü ne kadar kolay boss kesiliyormuş.
Evet evet ya, bu çok kolay ya. Şimdi kafasını asalım şimdi gidip. Bataklık anahtarı geldi. Başka. O kafayı bana versene Ali, onu asayım ben gidip. Ben asayım. Gidip derken ben asayım.
Kaç tane bataklık anahtarı geldi?
Abi bana bir tane geldi.
Bende var mı? Bende yok.
Ha, ne atabilirim? Bunu atarım. Onu alırım. Tamam.
Kaç tane verdi bataklık anahtarı?
Bir tane bende var abi. Benim şeyde de var ya. Olmadı alırız.
Ali sende var mı? Ali sende var mı?
Ali'de olması lazım. İki tane gördüm ben. Ali sende kaç tane var? İki. Ver abiye bir tanesini.
Ben bir tanesi hiç gitmeyeyim bataklık anahtarı almaya.
Tamam.
Ama
Şimdi abi dönüyoruz. Kafayı asıyoruz.
gemiyi mi kıralım mı gemiyi, ne yapalım?
Kırabiliriz aslında ya.
Evet.
Çok mantıklı.
Portalla geçeriz.
Ama bataklık bulmadık biz hiç abi.
Adayı dolaşmamız lazım o zaman.
Burayı mı?
Evet, bu adada varsa bataklık olabilir.
Ama neyimiz eksik? Zehirimiz eksik. Biz bataklık keşfedip o zaman aynen öyle bu.
Bataklığın yerini bulsak mesela zehri de bastık zaten zehri.
Evet. Avuçta olmam canım. Başka neyim var benim canım?
Ben yardıralım bakalım ya. Kıyıdan kıyıya inelim.
Beraber ayrılmayın ama. Kimse ayrılmasın. Ersel abi sen önden git.
Evet. Neyi tutup şurada bir tur atıp haritada gemi gözüküyor mu? Gözüküyor. Mağara koymuşum zaten. Mağara geminin orada.
Hı hı.
Peki burada vardır bataklık ya, belli olmaz.
Oo bak abi geldi.
Abiliğine. Ulan. Köyüne dön.
Ali nerede? Ali neredesin sen? Bir uzak kaldı bizden.
Bilmiyorum, herhalde düştü.
Hadi ya, görüyorum haritada.
Yok, görüyor, ben de görüyorum da. Ali. Hı, geliyor.
Ali diyor mu?
Geliyor.
Tamam.
Hı hı.
Haritayı bir dolaşalım ya.
Hı.
Ya satıcıdır ya da
Bir troll sesi duyuyorum sanki. Abi bir dakika, şunu almam lazım.
ne kadar çok kalay var yani.
Evet, troll var abi arkada. Ali'yi kovalıyor.
Evet. Aa, şaman da var orada.
Oo, bayağı kalabalıklar abi.
Ali.
Arkadaşlar sırayla sırayla.
Ali buraya gel Ali. Bana ayırmamız lazım ha.
Yanıcı ok attım ya biraz. Lan oha, troll taş mı atıyordu ya?
Hı. Dikkat edin. Bana dikkat edin.
Ya seninle mevzuya girme zamanı geldi abi.
Bana ayırmamız lazım onunla. Bir dakika. Bana şu şeyleri bir temizleyeyim ben.
Bir saniye abi, bana beni çıldırttı sonunda bak.
Bozucuları.
Şimdi yine ben delirdim. Ölme zamanım geldi ya da. Hareket yapma lan, hareket yapma.
Ne? Şaman sizin yanınızda değil mi? Dur ben geliyorum. O şamanı alacağım onun arasında.
Allah, stamina bitti. Kaç!
Kaç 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 kaç.
Oy, ucu ucuna var ya, stamina bitti ha. Yoksa ben onu parçalardım da.
Bende de bitti.
Hop. Hadi bir tane daha. Olmadı. Tamam gitti abi.
30 can kaldı bende bu arada.
Oh.
30 can kaldı.
Bana vuramadı kimse. Güzel savaştım bu sefer de. Yine bak geliyorlar. UFO gören masum köylü.
24 can kalmış be, vay anasını. Zehir bittikten sonra.
Sen neyden darbe yedin? Trollden mi?
Oradan herhalde şaman, troll hangi birinden olabilir?
<coughs> Bir üstüne geliyorlar kalabalık, gördüm.
Burada güzel bir ada gibi ya.
Bodrum katlı ev çok güzel oluyor bu arada ya. Sandıkları atacaksın oraya böyle. Bunlar ne oldu? Birbirini yiyorlar yine burada. Abi kalabalık grup var.
İskeletlerle,
Birbirlerine giriyor. İskelet herhalde onlar ya.
oo, dur dur. Evet iskeletlerle şey bırak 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 bırak.
Biz bozculara saldıralım abi.
<laughs> Bırak birbirlerini yeselerdi.
Ali girme Ali. Ali o kadar. <laughs> Bırak birbirlerini yesinler.
Ara var burada. Gelip biz şu şeyimizi tamamlayalım. İç yönümüzü
Orta katı normal ev, zımbırtlarını koymuştuk. Üst kata da yatak falan. Aynen öyle güzel oluyor ya. Bizim fantezimiz de şey, ortaya ateşi kuruyoruz. Ersel abinin tarzı. Viking tarzı yapıyoruz böyle. Ortaya ateş. Ateş yukarıyı da ısıtıyor. <clears throat> Aa, burada da mağara var. Bu trollün mağarası mı ya? Bakayım.
işaretledim ben. Yok yok, iskeletler varsa o değildir.
Yok değil abi. İskelet. Burayı da işaretleyelim.